Merhabalar. Şimdi e, Berlin'de düzenlenen e, A L Z'nin üçüncü Berlin Sağlık Eğitim e, ve Tanıtım Fuarı'na e, arkadaşım e, Doktor Ahmet Emin Sönmez'le birlikte katıldık. E, burada e, güncel e, konseptlerin çok dışında olan alanımız nedeniyle çok da ilgi gördük. E, kök hücre ve e, ağrı yönetimleri, algolojik teknikler konusunda e, katılımcıları, merak edenleri e, bilgilendirdik. Çok ciddi e, iş ortaklıkları ve e, tedavi planlamaları konusunda güzel projelerimiz oldu. Umarım bundan sonra da Almanya dahil tüm Avrupa Birliği ülkelerinde daha iyi, daha güzel hasta etkileşimleriyle, tedavilerimizle ön planda olacağımızı düşünüyorum. Hepinize sağlıklı günler dilerim.